Selam arkadaşlar, ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun sanırım final bölümüne geldik. Öyle tahmin ediyorum. Umarım öyledir. Bilmiyorum. Deniyoruz. Bakalım neler olacak. Ama buradan kapı yok. Buradan devam etmiyor oyun. Niye böyle oldu bilmiyorum. İlginç. Şey yapamıyoruz. Saldırı yapamıyoruz. Demek ki diğer taraftan yapmamız gerekiyor. Bütün kapıları yıkıp mı yapacakmışız? Pişim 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 pişim. Öyle miymişmiş? Bilemedim. Neyse diğer taraftan saldırırız. Buradan hücum yapılmıyor çünkü. Hadi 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 paşam, hadi paşam. Bak yapılmıyor, görüyor musun? İşaret çıkmıyor. O zaman yapılamıyorsa yapılamıyordur. Bir şey diyemiyoruz ama hoş değil bu hareketler. Para ver. Para verin. Tamam, yeter bu kadar para. Buradan biraz köylü alalım. Gel köylü. Bu azalmış. Şunu arttıralım. Var mı para? Aferin. Hiç boş bırakmayın. Cebim hep dolu olacak, tamam mı? Ne haber köylü? Bir sana, bir sana. Güzel. Sallayın kardeşler. Haydi haydi haydi. Haydi yap ya, yeter. Paraları artık buralara harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Beyler sizde biraz daha para vardır. Atın bakayım. Aa yok mu? Bitti mi? Aferin. Aferin paşam. Sende para var mı Pampa? Yok. Sende var mı Pampa? Yok. Aa, varmış bir altın. Olsun. Bir altın da olsa paradır sonuçta. Bir okçu basayım da görün siz gününüzü. Bayağı bir adamımız oldu. Şimdi buradan... Bitmedi ha. Para bitti, adam bitmedi.
Para verin lan. Heh. Bu kadar adamsınız oğlum. Aranızda parası olan vardır elbet. Güzel. <laughs> Param bittiği için köylü alamıyorum, iyi mi? Komedi. Neyse sorun değil. Şurada bir yerde şimdi para vardır bizimkilerde. Onlardan alırım. Lan. Para ver lan. Aa, vermiyorlar. Para verin lan. Şimdi bak köylüleri hemen alırız. Bir tane daha vardı şurada köylü. Onu da alalım. Şimdi. Oğlum bayağı bir kastık lan. Bayağı bir zorladık yani şansımızı. Beyler para. Sizde bayağı bir birikmiş ha. Siz bayağı bir varlıklıymışsınız. Oy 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 çok çok oldu. Tamam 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 tamam. İstemiyorum istemiyorum la. Atma kardeş yeter tamam. Dur şunları alayım. Suya atıyoruz ya. Ayıptır be. Ne yapıyorsunuz kardeşler? Taarruz hazırsanız hadi başlayalım. Hücum. Bir kapı da burada var. Hadi bakalım. Bakalım kapıyı kırabilecek miyiz? Hadi bakalım. Bakalım neler olacak. Bu tarafımız sağlam değil bu ara. Vallahi iyi yıktık. Yıktık kapıyı. Allah. Çekilin. Kapı yıkıldı. Aa, hiç kimse gelmedi lan. <laughs> Ay ay geldi. <laughs> Kaçın kardeşler kaçın. Kaçın kardeşler. Kaçın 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 kaçın. <laughs> Köpek gibi geliyorlar yemin ediyorum. Nerede bunlar? Neredesiniz lan? Aa, geliyorlar vallahi. Savunma hattı oluşturun. Lan atmayın la.
Hadi. Savaşın. Atma. Uf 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 uf. O ne lan? Bayağı iyi öldürdük ama ha. İyi direndi bizimkiler. Hadi paşalarım. Hadi aslanlarım. İşte bu be. İşte bu be. İşte böyle koyarlar adama lan. Ne oldu lan? Mor oldunuz mu ha? Lavuklar sizi. Öyle her gelişin bir de dönüşü var paşam. Siz bizi ne sandınız la? Hı hı. Burada kapalı. E ne olacak şimdi? Oyun bitti. <laughs> Çok saçma bir şey oldu şimdi. Ne oldu? Buralarda kale male gibi bir şeyler yapılamıyor. Onun için ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Ya öf, atmayın para ya. Şu an paraya ihtiyacımız yok. Şimdi bu ileri diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Ne olacak şimdi? Oyun bitti burada. Aa. Aha kazandık. Ha, böyleymiş bu. Teşekkür ederim. Böyle kazanıyormuş. İki oradan iki buradan duvarı yıkıyormuşsun, kazanıyormuşsun. Bitti bu kadar mı oyun? Hadi. Crown safe. Tamam. Taç tehlikede değil. Kazandık. Dördüncü seferde kazanmayı başardık. Ha, bitti bu kadarcıkmış. Evet, bu oyunda böyleymiş arkadaşlar. En azından final yapmayı başardık. 4 kere denedik. Dördüncü de halletmiş olduk. Bunun expansion pack'leri var. Onlarda daha farklı şeyler var. Haritalar atlayarak gidiyor. 4-5 harita geçebiliyorsunuz falan. Öyle bir şey de vardı. Ama o bende yok. Bununla şimdilik idare edin efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir oyunda burada bitirmiş olduk.